Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videosuyla bu hafta yine sizlerle birlikteyiz. Bu hafta sizlerle beraber Katip Şadi Üstadımızdan Yarın Gözleri Doldu adlı Ağasar Türkü Muhabbet gaydasını elimden geldiği kadar icra edip ayrıntılı bir şekilde notalarıyla beraber göstermeye çalışacağım. Kemençem Si bemol seste. Şimdi eserimizin icra kısmına geçebiliriz. Eserimizin icrası bu şekildeydi. Şimdi ayrıntılı, açıklamalı bir şekilde nota gösterimine geçebiliriz. İlk kısmımız burası olsun. İlk kısmımızda ilk ölçümüz mi'den başlıyoruz. Evet, ilk ölçümüz mi, fa, mi, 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 fa. Evet, ne yaptık burada? İlk mi'yi fa parmağımızla bir kere süslüyoruz. Mi, fa, mi, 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 fa. İkinci ölçümüz sol, sol yaptıktan sonra tek yayda fa, mi, re. Evet, ikinci ölçüde sol, sol, fa, mi, re. Burada sol, solü tek yayda yaptıktan sonra fa, mi birleşik bir şekilde tek yayda. Sol, sol, fa, mi, re. Evet, üçüncü ölçümüz mi, re, mi, re, do, re, mi. Evet, burada ne yapıyoruz? Mi, re. İnce telde mi'ye basılı parmağımızı mi, re. İleri, ileri giderken mi, re. Geri gelirken mi, mi, fa, mi, fa, mi. Yani mi'yi fa parmağımızla iki defa süslüyoruz. Mi, mi, re, mi yaptıktan sonra tekel yayda re, do, re, mi, re, do, re, mi yapıyoruz.
İleri giderken do'yu serçe parmağımızla do re do re do iki defa süslüyoruz. Süslü do. Geri gelirken de si parmağımızı serçe parmağımızla yine do'yu süslediğimiz gibi iki defa, iki defa, iki defa süslüyoruz. Süslü do, süslü si yaptıktan sonra si, sol. İleri giderken si, geri gelirken sol şeklinde yaptıktan sonra birinci bölümün bitiriş kısmı la si la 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 sol la sol la si la si sol fa sol sol. Evet. La si la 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 sol la sol la si la si sol fa sol sol yapıyoruz. Yayımız ileride bitecek. Bir dahaki bölüme geri yayda başlamış olacağız. Son bölümü bir daha gösteriyorum. La si la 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 sol la sol la si la la yaptık. La sol tek yay, la sol tek yay, la si la sol fa sol sol. Kalın taraftaki la si la yaptıktan sonra sol fa sol sol şeklinde. Sadece bam teline basıyoruz. Çift sürtüyoruz şu ses. La si la sol sol sol. Evet, bu bölümü bir çalıyorum. Yaptıktan sonra ikinci bölüm. Evet, burada ikinci bölümü e, üç parçaya ayırmış olursak ilk bölümde fa mi re mi re re do re mi süslü do do si la si re mi re. Evet, bu iki ölçü ilk bölümümüz olsun. İlk ölçüde fa mi re mi re re do re mi. Evet, bir daha fa mi re mi re fa mi re mi re re do re mi yaptık. İkinci ölçüsü süslü do do si la si re mi re süslü do do si la si re mi re. Evet. Fa mi re mi re re do re mi süslü do do si la si re mi re yaptık. İki, evet, ikinci bölümümüzün içerisindeki ikinci bölüm diyelim. Re do re do re mi. Burada altı tane yay var. Bu ölçüde altı tane nota ve altı tane yay var. Re do re do yaptık. Re do re do yaptık uzun yay şeklinde. En son ikiyi re mi kesik bir şekilde re mi re do re do re mi. İkinci ölçüsü süslü do si la si re re süslü do si la si re re. Evet, ne yaptık? Re do re do re mi Süslü do, si la si re re. Re do re do re mi süslü do si la si re re yaptık. İkinci bölümümüzdeki üçüncü bölüm ise re do re do re mi, yine yukarıdaki gibi re do re do re mi süslü do si la si si sol. Demin yukarıda ne yapmıştık? Do süslü do si la si re re yapmıştık. Burada süslü do si la si si sol yapıyoruz. İlk re do olan re do re do re mi süslü do si la si re re. Daha sonra re do re do re mi süslü do si la si si sol. La si la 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 sol la sol la si la si sol fa sol sol fa. Evet, buradaki bitirimde yukarıdaki bitirimde ne yapmıştık? La si la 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 sol la sol la si la si sol fa sol sol yapmıştık. Çünkü ikinci bölüme fa mi diye girecektik. Burada la si la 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 sol la sol yaptıktan sonra la si la sol fa sol sol fa. Burada fa ile bitireceğiz. Çünkü bu sefer kalın taraftaki yere gireceğimiz için bir dahaki bölümde ne yapmış oluyoruz? La si la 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 sol la sol la si la si sol fa sol sol fa şeklinde kalın taraftaki fa'da sol fa. La si la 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 sol la sol la si la si sol fa sol sol fa. Evet, bu bölümü bir çalıyorum. Evet. La si la sol fa sol sol fa şeklinde kalmış olduk. Son bölümümüze gireceğiz artık. Çıkış kısmımız. Bu kısmı bir çalayım. Şeklinde üçüncü kısmımızı yapmış olacağız. Üçüncü bölümümüzde kalın solde fa şeklinde kalmıştık. Fa şeklinde geriye de kalmıştık. Sol la ileri giderken sol la, soldan parmağımızı kaldırıyoruz. Sol la, sol fa sol, la sol la si. Evet, burada la sol la si bir taramalı yayımız var. Sol la, sol fa sol la sol la si, süslü do do si la si sol. Bir daha gösteriyorum. Sol la, sol fa sol la sol la si, süslü do do si la si sol. Yaptıktan sonra son kısmımız ikinci bölümü sol la, sol fa sol la sol la si, yine yukarıdakiyle aynı. Süslü do do si la si re re. Yukarıda ne yapmıştık? Süslü do do si la si sol yapmıştık. Burada süslü do do si la si re re yaptık. Ondan sonra yine yukarıda görmüş olduğumuz re do re do re mi süslü do si la si si sol la si la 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 sol la sol la si la si sol fa sol sol şeklinde parçamızı bitirmiş olacağız. Son çıkış kısmımızı, üçüncü bölümü baştan sona yavaş bir şekilde çalıyorum.
Yaptıktan sonra tekrardan geri yayda parçamızın başına şeklinde girmiş olacağız. Evet arkadaşlar, nota gösterim kısmı bu şekildeydi. Şimdi eserimizi baştan sona notalarını söyleyerek yavaş bir şekilde çalıyorum. Siz de benimle beraber icra edebilirsiniz. Mi, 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 fa, sol, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, re, do, re, mi, do, si, si, sol, la, si, la, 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 sol, la, sol, la, si, la, si, sol, fa, sol, sol. İkinci bölüm. Fa, mi, re, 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 do, re, mi, si, si, do, do, si, la, si, re, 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 do, re, do, re, mi, si, si, do, si, la, si, re, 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 do, re, do, re, mi, si, si, do, si, la, si, si, sol, la, si, la, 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 sol, la, sol, la, si, la, si, sol, fa, sol, sol, fa. Evet, son bölüm. Sol, la, sol, fa, sol, la, sol, la, si, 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 do, do, si, la, si, sol, sol, la, sol, fa, sol, la, sol, la, si, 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 do, do, si, la, si, re, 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 do, re, do, re, mi, si, si, do, si, la, si, si, sol, la, si, la, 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 sol, la, sol, la, si, la, si, sol, fa, sol, sol. Evet arkadaşlar, bu haftaki ders videomuz bu şekildeydi. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. İçeriğimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki ders videosunda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.